Türkiye-İspanya maçı yaklaşırken iki bin sekize nostaljik bir dönüş yapıyoruz. Şimdi Euro iki bin sekizin tadı damağımızda kalmıştı. Tarih yazmıştı milli takımımız. Finali çok istemiştik, olmamıştı. Finalde İspanya şampiyon olmuştu. Oraya dönüyoruz. Eğer finale çıksaydık ne olurdu diyoruz ve o zamanki Türkiye ve İspanya kadrolarını kıyaslıyoruz Müjdat abi.
Gerçekten iki bin sekiz bizim adımıza muazzam bir yazdı. iki bin iki yazı ve iki bin sekiz yazı hala hatırladığımız bir dönem. O dönemin İspanya'sı da üçlemenin ilk büyük organizasyonu olarak karşımıza çıkmıştı. Uzun yıllar turnuvalara favori gidip kulüplerde ülke genelinde organizasyonları domine etmesine rağmen milli takıma bunu bir türlü yansıtamayan çok büyük bir futbol ülkesi olarak yıllardır bir baskıyla yüzleşiyordu. İspanya bin dokuz yüz seksen dörtte oynadıkları Avrupa Şampiyonası finalinden başka bir başarıları yoktu milli takım seviyesinde. Onlar adına da iki bin sekiz bu büyük özlemin sona ermesi anlamına geliyordu. Sonrasında zaten o e, hanedanlık başlamıştı. Peş peşe üç tane büyük organizasyonu kazanarak. Bakalım hep beraber kıyaslayalım ama izleyicilerimizin de yorumlarını merak ediyoruz.
O zaman kaleyle başlıyoruz. Volkan Demirel mi, Casillas mı diyoruz.
Iker Casillas on sekiz yaşında Real Madrid kalesine geçti. Volkan Demirel'in o dönemki performansı da çok kıymetli ama burada Casillas çok ağır basıyor kariyer olarak. Iker Casillas diyeceğim ama o dönem hem Rüştü Hırvat maçı performansı hem Volkan Demirel, ikisine de selam olsun. Rüştü abiye buradan selamlarımızı iletelim. Kendisini daha önce ağırlamıştık da Sports Q R'da. O yüzden burada Casillas diyeceğim.
Sağ bek olarak Sergio Ramos mu, Hamit Altıntop mu?
Ya Hamit Altıntop bence çok yönlü bir isim. Burada şimdi Sergio Ramos'a karşı Hamit Altıntop'u seçtiğim zaman elbette ki hani genel olarak yadırgayabilir e, izleyicilerimiz. Ama mevki olarak seçtiğim zaman Ramos sağ bekte başladı. Evet, Sevilla sonrası erken dönem Real Madrid performansı olarak ama ardından Sergio Ramos'u Ramos yapan stoper performansıydı. O yüzden o pozisyon gereği ben Hamit Altıntop diyeceğim. Hamit Altıntop sağ bekte Bayern, Real Madrid, milli takım, yani çok özel performanslar sergiledi. Şut tehdidi daha iyi Ramos'tan. Hücuma katkısı daha iyi. Daha sonrasında sakatlıklar vesaire Sabri o mevkide oynadı. O dönem Gökhan Gönül turnuvaya gelememişti. Büyük şanssızlıktı. O yüzden ben sağ bek mevkisi için Hamit Altıntop diyeceğim.
Bana soracak olursan çok yakın bir eşleşme geliyor abi. Mehmet Aurelio mu, Marcos Senna mı?
Bence de çok yakın Cem. Katılıyorum. Marcos Senna'nın Türkiye'deki ikamesiydi Mehmet Aurelio. Bence oyun stilleri birbirine çok benziyordu. E, gerçekten de çok doğru bir e, yorum.
Yani o dönem Senna o takımın kalbiydi. Mehmet Aurelio da bizim takımımızın kalbiydi. Bence eşit. Elbette uluslararası seviyede Senna Villarreal formasıyla da daha çok ön plana çıktı ama Aurelio o dönem işte Fenerbahçe'deki performansı da Appiah'la birlikte çok kıymetliydi. Yetenek olarak bence Senna'dan eksiği yoktu Aurelio'nun. Senna biraz daha pasördü sadece. Ben eşit diyorum.
Arda Turan mı, Xavi mi?
Biz daha önce burada Arda Turan'a da soruyu sorduk. Xavi mi Iniesta mı dedik. İkisi birlikte dedi. Ayıramadı. Ee, yani Arda Turan'a sorsak sen mi Xavi mi diye muhtemelen o da Xavi der. Ama o dönemki Arda Turan performansı bizim için çok kıymetliydi. Zaten sonrasında kısa bir dönem sonra Atletico Madrid, Barcelona o zirve dönemlerine ulaşacaktı Arda Turan. Burada Xavi diyeceğim elbette.
Tuncay Şanlı mı, David Silva mı?
Farklı tarzda oyuncular. David Silva çok özel bir yetenekti. Tam bir pas makinesi, tam bir yaratıcı orta saha. Tuncay Şanlı daha dribling üzerinden, daha forvet gibi. Günümüzün kanat forvetlerine benzeyen bir oyun stili vardı Tuncay Şanlı ama saha içerisinde daha doğaçlama oynadığı için birçok mevkide görev alıp aslında ortalığı da karıştırabilen bir oyuncuydu Tuncay Şanlı. Yani enerji, tutku, aidiyet Tuncay Şanlı ama saf futbolcu yeteneğinden bahsedecek olursak David Silva prime'ında çok özel bir oyuncuydu.
Golcülere geçtik. Nihat Kahveci mi, Fernando Torres mi?
Nihat Kahveci aslında La Liga'nın kalbinden yetişen bir isimdi. E, turnuva içerisinde zaten sakatlanmıştı. Biraz bu öngörüyü yani hani ideal kadrolar üzerinden yapıyoruz ama finale kalsak Nihat Kahveci oynayamayacaktı. E, çünkü çok ciddi bir sakatlık yaşayarak e, turnuva bitmeden dönmek zorunda kalmıştı Nihat Kahveci. Yani Fernando Torres iki bin yediler iki bin sekizler Fernando Torres'in tam El Nino olduğu dönemlerdi. Gerçekten kasıp kavuruyordu Avrupa'yı. Yani Nihat Kahveci için olabilecek en zor eşleşme olmuş burada. O dönemin Fernando Torres'i bugün herhalde yüz elli milyon euro ederdi ama Nihat Kahveci de bir La Liga efsanesi olarak o eşleşmede dikkat çekerdi.
İki nöbetçi golcü, iki eski takım arkadaşı. Semih Şentürk mü, Daniel Güiza mı?
Daniel Güiza Mallorca'da gol kralı oldu. O dönem gerçekten çok keskin bir çıkış ortaya koymuştu. Euro'da da iyi bir performans sergilemişti. Zaten sonrasında Fenerbahçe'ye transfer oldu. Semih Şentürk'le Güiza iki bin sekiz sonrası Fenerbahçe'de buluşmuşlardı. Yani ben istikrar açısından Semih Şentürk derim. Yani o İspanya kadrosuna Semih Şentürk'ü koysaydık Guiza'dan bence daha etkili olurdu. En az Güiza kadar etkili olurdu. Biraz olaya böyle de bakmak istiyorum. Ben Semih Şentürk diyorum. Guiza'nın kötü bir forvet olduğundan değil. Daniel Güiza La Liga gol kralı olmuş. O dönemin en elit forvetlerinden birisiydi ama istikrar açısından bence Semih Şentürk daha uzun vadede etkili oldu. O yüzden Semih Şentürk diyorum ve yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, gerçekten de çok keyifli bir konu. Bu iki takım finalde karşı karşıya gelse Almanya'yı bir sıfır yenmişti İspanya. Yani o İspanya gerçekten Çok derin bir rotasyonla işte Fabregas, Xabi Alonso orta sahaya eklendi. Xavi, Iniesta, yani ön tarafta David Villa, Fernando Torres, yani Jordi Alba eklendi sol tarafa, Dani Carvajal sağ tarafa eklendi. Yani o takım gerçekten iki bin sekizden itibaren yenilmez bir arbadaya dönüştü. O yüzden eğer biz orada finale çıksaydık başa başa oynardık. Çünkü henüz o, o keskin haline bürünmemişti o takım. Bence kafalarını karıştırırdık. Favori İspanya olurdu, kabul ediyorum ama biz de kafalarını karıştırırdık. Şunu da sorayım. Sizce Euro iki bin sekizde finale çıksaydık Türkiye-İspanya maçı kaç kaç biterdi? Çok eksik bir takımla çıkacaktık gerçi çıksaydık ama olsun, yine de tam kadro gibi düşünelim, hayal edelim. Sizce kaç kaç biterdi? Bunu da yorumlara bekliyoruz.
Abi teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Harika, keyifli bir konuydu.
iki bin sekizde olmadı ama yakında karşılaşacağız İspanya ile. Milli takımımıza da başarılar dileriz.
Yürekten başarılar.